Kitabımızın otuz altıncı suresi, Peygamber Aleyhisselam'a Mekke döneminde indirilen seksen üç ayet-i kerimeden meydana gelen, Müslüman olduğunu söyleyenlerin büyük bir çoğunluğunun ezbere bildiği veya çokça okuduğu bir sure olan Yasin suresi. Yasin suresinin dördüncü sayfasının ortasından, yani kırk sekizinci ayet-i kerimeden itibaren inşallah üç beş ayetten okumaya çalışayım. Siz de dinlemeye çalışın. Benim okumaya, sizin dinlemeye çalışacağınız ayetlere göre inanıp düşünüp yaşamayı Rabbimiz hepimize nasip etsin. Maalesef Allah'ın dirilere indirdiği, yaşayan insanlara indirdiği bu kitabı, genelde özelde bu sureyi ölü suresi haline getirdik. İşte ölmüş dedemize, nenemize okuduğumuz cuma geceleri sure haline getirdik. Bakın Allah ne anlatıyor, kime ne anlatıyor, kiminle ilgili olarak ne anlatıyor Allah? Ve yekulne meta hazel va'du in kuntum sadikin. Peygamberimiz diğer peygamberlerimiz gibi ahiret var, hesap var, kıyamet var. Dünya günün birinde bitecek, sona erecek. Dünyanın işleyişi değişecek deyince dediler ki hadi ne zaman? Ne zaman? Hadi söyleyip duruyorsun, ne zaman? Düşünebiliyor musunuz? Nuh Aleyhisselam peygamber oldu. İnsanlara dedi ki bak dedi, dünya bitecek. dokuz yüz elli sene anlattı, gelmedi. Dediler ki ya ne zaman hani söyleyip durdun? Bize beş yüz sene önce söylemiştin, hani ne oldu? Dedelerimize söylemiştin, ne oldu? Dediler değil mi? Hep böyle. Kur'an bunu söylüyor, bin dört yüz küsür sene geçti. Hani nerede? İşte Allah bilir, bilmiyoruz ne zaman olacağını. Ama şunu biliyoruz, ne anlatıyor Rabbimiz? Ma yenzurune illa sayhaten vahideten. Tek bir çığlık. Hepsi bu işte. Güç, kuvvet sahibi, hakimiyetin ve egemenliğin yegane sahibim olan Allah, gücünün ve kudretinin önünde durulamayacak olan Allah bir çığlıkla bitiriverecek. Tamam işte hepsi bu. Hepsi bu. Te'huzun ve hum yahissumun. İş, güç, dünya telaşesi tartışırken, konuşurken geri verecek bir anda. Ve lâ yestetîne tevsiyeten ve lâ ilâ ehlim yercun. Çok ilginç. O geldiği anda diyor, evine dönemeyecek. Şimdi mesela şu anda kıyamet koptu. Biz sabah evden çıktık, akşam evimize dönecektik ya. Bu bizim planımız, programımız. Ne oldu? Ne oldu? Bırakın kıyametin kopmasını. Senin kıyametin kopma, kopunca ne yapacaksın? Yani Allah takdir etti. Benim şu anda öleceğim. Meleğe gönderdi, canımı aldı. Benim planım neydi? İşte akşam eve gidecektim filan. Bu benim planım. Kimin planı geçerli?
Hesabı ona göre yapalım. Sabah evden çıktığımızda akşam eve dönme garantimiz var mı? Akşam yattığımızda sabah kalkma, uyanma garantimiz var mı? Var mı? Peygamber Aleyhisselam öyle diyor. Adam diyor girecek diyor. Eskiden şimdi hazır satılıyor artık elbiseler şunlar bunlar. Kumaşçıya girecek diyor. Kumaşı alacak diyor. Planı ne? Terziye götürecek, diktirecek, elbise falan giyecek diye. Tam diyor paket yaptırıp çıkarken kıyamet kopuverecek diyor. Bu kadar. Gittin galeriye araba alacaksın ilk defa he, sevinçlisin, heyecanlısın veya arabayı yenileyeceksin falan. Arabayı aldın, bineceksin ya arabaya. Melek geldi canını aldı, ne oldu? Yok mu öyle bir şey? Olabilir mi? Veya kıyamet koptu. Ne oldu? Şu mescitten çıkmaya garantimiz var mı? Bizim planlar var değil mi? İşte camiden çıkacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız, şöyle yapacağız, alacağız, vereceğiz, ödeme, çek, senet, bilmem akşama filan yere davetliyiz, iftara gideceğiz veya akşam bize şunlar gelecek. Bu bizim plan. Bu planın içerisine her gün sabah kalkınca ajanda var ya ajanda. Birinci olarak ne yazalım? Ölüm. Var mı? Olabilir mi? İhtimaller içerisinde mi? Öyle değil mi? Ölüm diye bir şey her gün ihtimal içerisinde mi? İhtimal dahilinde mi? İçinizde benden büyük olanlar var yaşı. Benim onların yaşına gelme garantim var mı? Benden küçük olanlar var yaşı. Benim yaşıma gelme garantisi olan var mı? Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Dünya olur biter geçer. Çok aşırı abartmayalım dünya. Hep söylüyoruz da yani burada yanlış anlamayın. Böyle söyleyince de insanlar yanlış anlıyor. Ne yani kardeşim diyor, çalışmayacak mıyız? Ya sana çalışma falan demiyor Allah'ın dini. İş yapma falan demiyor yani. Öyle bir ayet de yok zaten. Sen diyor iş, güç, dünya telaşesi yüzünden kulluğu unutma diyor Allah. Problem orada zaten. Ölümü unutma diyor. Ahireti unutma, hesabı unutma diyor. Mesele o. Bizim sıkıntımız o zaten. Öyle değil mi? Yani ölümü, ölümden sonrakini unutmazsan problem yok. Çalış, önemli değil. Yani. Bir problem yok. Helal olduktan sonra, sahtekarlık, üçkağıtçılık olmadıktan sonra. Değil mi? Ticareti yasaklayan Kur'an'da bir tane ayete rastlayamazsın. Yok. Yapmayın, ticareti boşlayın diyen, ekmeyin, dikmeyin diyen bir tane ayete rastlayamazsın. Ama kulluğunuza engel olmasın diyor. Çiftçilik yap, kulluğuna engel olmasın. Ticaret yap, kulluğuna engel olmasın. Sanatkar ol. İş, yaptığın o sanat senin kulluğuna engel ol. Din, Kur'an öğrenmene engel olmaz. Öğrendiğini yaşamana engel olmaz. Ya adama diyorsun ki şu Kur'an okuyan vallahi diyor başımı kaşıyacak vaktim yok. E şimdi başına bela işte o dükkanın, işin, gücün senin başına bela.
Sen bunu öğrenecek iş, güç, bilmem ne yapıyorsan, zaman bulamıyorsan, fırsat bulamıyorsan belanı buldun. O senin başına bela. Bak ne diyor? Ehline dönemeyecek diyor. Koptu kıyamet, tamam bitti. Hadi dönebilir misin? Senin kıyametin senin ölümün değil mi? Döndü bitti, tamam. Duyuyorsunuzdur değil mi? Cenazeye doğru giderken diyor, cenaze işte götürüyor bir yerden bir şehirden başka yere. Yolda diyor kaza geçirdi. Otobüsün içindeki dört kişi öldü diyor. Halbuki cenazeyi defnetmeye gidiyorlar değil mi? Duymuyor musunuz haberlerde falan? Cenazeyi defnederken yaşadığı şehre dönerken kaza yaptı diyor. Üç kişi öldü diyor. Olamaz mı bunlar yani? Başkalarına gelen bize gelmez mi yani? O mezardakilerin başına gelenler bize gelmeyecek. Zamanı nere biliyor musun? Vaktini de bilmiyoruz yani. Bak öyle diyor Allah. Ayet ya. Bu ölü suresi yaptıkları insanların Allah'ın dirilere indirdiği Yasin suresi. Belki içinizde bazıları dün akşam okudu ölmüş dedesine, nenesine. İşte bu söylüyor orada. Ne dediğimizi bilmiyoruz ya. Ne okuduğumuzdan haberimiz yok ya. Bu var bak. Sonra ne oldu uzatmayalım. Ve nufha fis-sur. Sura üfürüldü ikinci kere. Ne olacak ya Rabbi? <laughs> Feyzâ minel ecdât ilâ rabbihim yensilûn. Çukurdan kalkacağız. Hepimiz Rabbimizin huzuruna. Nereye gideceğiz? Sorguya. Rabbimiz sorgumuzu kolay eylesin. Zor, ahiret zor, kıyamet zor. Hazreti Ali'ye atfedilen bir söz var ya, burada amel var, hesap yok. Orada hesap var, amel yok. Kalktın mıydı ben şunu yapayım, bunu yapayım, şunu yapayım. Yok öyle. Ne yapacaksak ölmeden önce yapalım. Tehir etmeyelim. Şeytan namussuz, alçak. Bize numara çekiyor. Dur ya diyor. La yaparsın, kafanı yorma diyor. Yaparsın daha dur bakalım diyor. Şu oğlanı kızı bir gel, evvel gelin et bilmem ne yap diyor. Şunu yap bunu yap bilmem ne diyor. Ondan sonra işte zar zor camiye yürüyerek gideceğin hale geliyorsun. Elinde bos bastonla camide namaz kıldıranla uğraşıp duruyorsun. O hale gelince yapmaya başlıyor. O da geçmiş olsun. Bak ne diyor? Galu ya veylena. Eyvah diyeceklermiş. Allah korusun. Bu, böyle diyenlerden olmayalım inşallah. Kalktı ya kabirden. Ne diyecekmiş? Ya veylena, yazıklar olsun bize. Çünkü gözünün önüne film şeridi gibi bütün bir hayatı gelecek ya. Yaptıkları, yapmaması gerekirken yaptıkları, yapması gerekirken yapmadıkları, bütün bir hayat film şeridi gibi gözünün önüne gelince ne diyecekmiş? Ya veylena, yazıklar olsun bize diyecek. İnşallah böyle diyenlerden olmayız. Ne, ne işe yarayacak o zaman? Hadi. on tane daire sahibi olarak öldün. Dört tane dükkan kirada. En lüks evlerin var, yazlıkların var, bilmem nelerin var. Şu sözü söyleyen birisi olursan ne işe yarayacak? Hayır. Koşturdun ya dünyada bunlara sahip olayım diye.
Ne diyor? Ya veylena men ba'athena min merkadina. Kim kaldırdı bizi bu ya? Eyvah! Hâzâ mâ va'ader Rahman. Rahman'ın vaadi bu işte. Ve sadakal mürselun. Elçiler de doğruyu söylemiş. Nerede söylüyor bunu? Ya burada söyle, ölmeden ya. Ölmeden söyle değil mi? Ölmeden kabul et. Ona göre yaşa. Allah ne diyor? İnkânet illa sayhaden vahideden. Tek bir çığlıktır. Fe izâhum cemî'un ledeyna muhtarun. Hepiniz huzuruma geleceksiniz diyor Allah. Herkes Allah'ın huzuruna geliverecek. Son cümle fel yevme, son ayet. elli dördüncü ayet. Muhteşem bir ayet. Fel yevme la tuzlemu nefsün şey'a. O gün hiç kimseye zulmedilmez diyor Allah. Allah adildir. Hiç kimseye zulmetmez. Peki ne olacak ya Rabbi? Ve la tüzzevne illa ma kuntum ta'melun. Yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Kimseye haksızlık yapmayalım, zulmetmeyelim, çalmayalım, çırpmayalım, iftira atmayalım, gıybet etmeyelim. Onun bunun hakkına, hukukuna tecavüz etmeyelim. Allah'ın hakkına, hukukuna da tecavüz etmeyelim. Burada ne yaptıysak orada onun karşılığını göreceğiz. Rabbimiz bizleri, eşlerimizi, nesillerimizi ahiret bilincine, şuuruna sahip olarak yaşayıp kıyamet